Elimizdeki kaynaklara bir bakalım diyoruz bugün. Şöyle ki, 1957 seçim atmosferi, Hikmet Kıvılcımlı Vatan Partisi adına iki tane bayağı ses getirmiş konuşma yapıyor. Eyüp ve Sirkeci.
Evet.
Biz de Derleniş Yayınları'nın genişletilmiş 3. baskısından bu metinlere odaklanacağız. O döneme bayağı bir ışık tutuyor aslında.
Kesinlikle öyle. Hatta ilginç bir detay var. Bu konuşmalar siyasi polis tarafından kayda alınmış.
O ciddi yani.
Tabii tabii. Eyüp konuşması yüzünden Kıvılcımlı'nın başı epey ağrımış, dava falan açılmış. Bu metinler bize şunu gösteriyor. Kıvılcımlı partisinin temel fikirlerini, işte o dönemin ekonomik, siyasi eleştirilerini nasıl direkt, yani halkın anlayacağı dilden ifade etmiş.
Anladım.
Bizim de amacımız buradaki ana fikirleri, tartışmaları senin için biraz daha anlaşılır hale getirmek.
Harika. O zaman ilkiyle Eyüp konuşmasıyla başlayalım. Hemen girişte partiyi İş ve İşçi Partisi olarak tanımlıyor, değil mi? Ve emeğe vurgu yapıyor.
Aynen.
O meşhur Arapça deyişle, "Leyse lil insan illa ma se'a." İnsan için çalıştığından başkası yoktur diyor.
Evet, bu başlangıç önemli ama hemen arkasından yaptığı gönderme çok daha ilginç bence. Erken İslam dönemine gidiyor, Halife Ömer örneğini veriyor.
İlginç bir referans.
Hem de nasıl? Yani halkın yöneticiden hesap sorma hakkını, o dönemin katılımcı yapısını neredeyse idealize ediyor. 1950'ler Türkiye'sinde sol bir parti liderinden pek beklenmeyecek bir tarihsel atıf bu.
Peki sonra ne diyor?
Sonra diyor ki zamanla bu yapı bozuldu, işte o bezirgan dediği sınıf ve derebeylik halkı siyasetten uzaklaştırdı, hatta korkuttu.
Bu bezirgan lafını çok kullanıyor Kıvılcımlı. Tam olarak kimi kastediyor?
Şöyle diyelim, üretimden çok ticaretle, aracılıkla, hatta vurgunculukla zenginleşen bir kesim. Yani bugünün tabiriyle belki bir tür rant ekonomisi eleştirisi yapıyor.
Anladım.
Pahalılığın da ana sorumlusu olarak bu kesimi görüyor. Demokrat Parti iktidarı o dönem milli gelir rakamlarıyla övünüyor ya.
Evet.
Kıvılcımlı diyor ki, rakamlar artıyor ama paranın değeri düşüyor. Altınla kağıt parayı karşılaştırıyor. Yani alım gücü aslında azalıyor diyor.
Yani enflasyon vurgusu var. Peki ya siyasi eleştiriler? Şu vekil seçimi meselesi mesela?
O da çok sert. Halkın tanımadığı işte tepeden inme adaylar, eski bürokratlar, emekli paşalar, bunlar nasıl halkı temsil edecek diyor.
Mantıklı.
Asıl olan halktır, vekil onun emrindedir ve denetlenebilmelidir diyor. Bu temsili demokrasinin işleyişine dair temel bir sorgulama aslında. Basına da yükleniyor.
Nasıl?
Hür basın diyorlar ama aslında reklam verene, yani yine o bezirgan dediği sınıfa bağımlılar. Halkın sesi değiller diyor.
Bu noktada pahalı devlet, ucuz devlet karşıtlığı geliyor sanırım.
Aynen öyle. Kuvayi Milliye dönemini hatırlatıyor, o zamanki mütevazı devleti. Bir de İsveç Başbakanı'nın tramvayla işe gitmesini örnek veriyor. Lüks ve israfı eleştiriyor.
Yerli üretim vurgusu da var değil mi? Kendi makinamızı yapmazsak diye başlayan bir bölüm vardı.
Evet, çok önemli. Ve sadece vekiller değil, hakimler ve valiler bile halk tarafından seçilsin diyor. Bu o dönem için bayağı radikal bir talep.
Kesinlikle. Peki, Sirkeci konuşmasına geçelim mi biraz da? Orada neler öne çıkıyor?
Geçelim tabii. Aslında Eyüp'teki temalar devam ediyor ama bazı şeyler daha netleşiyor. Mesela halkın siyasete katılımının sınırlılığına tekrar değiniyor. Şöyle ironik bir lafı var: 4 yılda bir 45 gün söz hakkı.
Vay be.
Seçilenlerin denetlenmesi için referandum gibi mekanizmalar öneriyor yine.
Bu konuşmada partisine yönelik suçlamalara da cevap veriyor sanırım. Dini siyasete alet ediyorlar gibi.
Evet, onu kesin bir dille reddediyor. Tam tersi asıl iktidar partisi yani DP dini kullanıyor diyor. Pahalılık meselesine tekrar dönüyor, hatta daha somut bir örnek veriyor.
Nedir o örnek?
Devletin zarar eden bazı ithalatçı tüccarı nasıl kayırdığını anlatıyor. İşte onlara özel buğday ithalat izni veriliyor mesela. Bu da halka yansıyor tabii. Çözüm yine aynı. Bezirgen vurgununu bitirmek ve ucuz devlet.
Yargı bağımsızlığına da değiniyor. CHP'nin bir yüksek şura önerisi varmış galiba.
Evet, onu eleştiriyor, yine başa dönüyor. Hakimleri de halk seçmeli diyor. Güçler ayrılığına farklı bir yorum getiriyor aslında. Ama Sirkeci'de bence en çok öne çıkan şey ekonomik bağımsızlık vurgusu. Türkiye'nin kendi ağır sanayisi yok, makine yapamıyor, araba üretemiyor. Bunları çok sert eleştiriyor.
İsrail örneği veriyor hatta, değil mi?
Aynen. Şeker fabrikası açmakla olmaz bu iş diyor. Önce makine yapan fabrikaları yani ağır sanayiyi kurmalıyız. Pahalılık da işsizlik de ancak böyle biter diyor.
Peki neden kurulmuyor ona göre?
İşte yine bezirganlar diyor, onlar yabancı malların temsilcisi olduğu için yerli sanayi istemezler diyor. Bir nevi ithalat lobisi eleştirisi yani.
Anlıyorum. Bütün bu yoğun analiz ve eleştirilerden sonra Kıvılcımlı'nın bu 1957 konuşmalarından bizim için çıkarılacak temel mesajlar ne sence? Şöyle bir özetlesek.
Tabii, birincisi kesinlikle o bezirgan eleştirisi, ekonomik sorunların kökeninde bunu görüyor. İkincisi devlet yapısı, pahalı devlete karşı ucuz devlet. Üçüncüsü halkın yönetime katılımı ve denetimi meselesi. Yani sadece oy vermek yetmez, sürekli denetim lazım diyor.
Evet.
Dördüncüsü de ekonomik bağımsızlık ve bunun yolu da yerli ağır sanayiden geçiyor ona göre.
Yani özetle Kıvılcımlı bayağı köklü, sistemsel bir muhalefet ortaya koyuyor bu konuşmalarla.
Peki, o zaman bitirirken dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım. Kıvılcımlı'nın neredeyse 70 yıl önce dile getirdiği bu sorunlar, işte hayat pahalılığı, temsilde adalet, ekonomik bağımlılık, medyanın durumu bugünün dünyasında, bugünün Türkiye'sinde sana ne kadar tanıdık geliyor? Bu eski metinler bugünkü tartışmalara acaba nasıl bir pencere açabilir?